Merhaba Yengeç burçları. Bugün Kelt açılımımıza bakmış olacağız. Evet, şimdi öncelikli olarak içinde bulunduğunuz duruma detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Evet, Kılıç Şövalyesi. kırk yaş civarında daha küçük erkekleri ifade ettiği için belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ya da bir gerginlik, bir istenmeyen gelişme ya da bir tartışma durumu söz konusu olabilir ama yani siz olması gerekenden daha fazla ciddiye almışsınız, çok fazla gerilmişsiniz. Biraz rahatlayın, hatta esprili bir şekilde yaklaşın olaya der Kılıç Şövalyesi. Hani belki de bir şeye kafayı oldukça fazla taktınız. Bu duygularınız da olabilir, bir düşünce de olabilir. Hani bir şeye çok fazla öfkelenmişsinizdir, kırılmışsınızdır vesaire, böyle bir şey de olabilir. Hani dolu dizgin gidiyorsunuz arkasından ama böyle giderseniz bu hızda detayları görme şansınız yok. Ve hatta o detaylar aslında sizin ufkunuzu açacak e, hani bilgilere de sahip olabilir. O yüzden biraz daha makul, daha tahammüllü belki de olmanız gerektiğini de söylüyor ayrıca. Sebebi nedir bakalım? Aslında daha önce belki de almış olduğunuz bir kararın uygulanmasıyla ilgili olabilir. Bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Hatta size iyi de hissettirmiştir bu konu. Her ne kadar kendinizi biraz yalnız da hissediyor olsanız, yani başkaları buna katılır diye bekliyordunuz belki de, ya da desteklenmeyi bekliyordunuz, takdir edilmeyi bekliyordunuz belki de. Ama olmadığı için kendinizi biraz yalnız hissediyor olabilirsiniz bu konuda. Fakat değnek altılısı diyor ki hem kendinizi takdir edin, siz önemli bir şey başardınız, hem de başkalarının gözünde aslında kıymetli bir pozisyondasınız bundan kaynaklı. Ama size bir şekilde ifade edilmemiş olabilir ya da onlar henüz hazır değiller. Ondan dolayı peşinizden gelmediler. Yani bu konuyla ilgilenmeyin, sonuçlarıyla ilgilenmeyin diyor. Şimdi bilinçaltı geri plan konusu nedir acaba? Kendi alanınızda yaşanabilir ya da hani farkında olmadığınız, çok da görünür nitelikte olmayan kısmı nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Ölüm kartı çıkmış, bakın, bir değişim dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili. Şimdi sizin için çok önemli olan bir şey, çok sevdiğiniz bir şey artık yavaş yavaş önemini kaybetmeye başlar.
Bir uzaklaşma enerjisi ama zaman içerisinde birdenbire bir bitişten bahsetmeyiz burada. Ve gayet doğaldır elbette. Çünkü bize artık faydası olmayan, gelişimimize katkıda bulunmayan bir konudan <clears throat> uzaklaşmalıyız. Artık onun hayatımızdan çıkması gerekir ki yenileri girebilsin. Hani bundan dolayı böyle şeyler <clears throat> yaşanmak zorundadır der ölüm kartı. Gelelim diğer karta. Olmasını istediğiniz şey nedir? Ya da e, açılımın özeti olarak da kabul edebiliriz bunu. Yani gerçekleşme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tılsım yedilisi. Bakın belki de uzun zamandır beklediğiniz şeyin artık nihayet sonuçlanmasını, bir geri dönüş almayı bekliyorsunuz belki de. Zaten tılsım yedilisi diyor ki sabrın sonu selamettir. Yani siz zaten çalışkan, mazeretli üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. O yüzden bu sürece sabretmek size zor gelmez. O yüzden acele etmeyin ya da süreci hızlandırmayla ilgili girişimlerinizin bu süreci daha da belki de uzatabileceğinin de farkında olun diyor Tılsım Yedilisi. Ama tabii ki şu bu özelliklere sahip olmanıza rağmen yani çok uzun zamandır bekliyorsanız, hani size bile zor geliyorsa e, bu sürece e, katlanmak, e, o zaman belki de yanlış bir şeyi bekliyor olabilirsiniz. Bunu araştırabilirsiniz belki de diyor. Yani siz belki de tarihi yanlış biliyorsunuz, eksik bir şey var vesaire. E, bunun belki de araştırılmasının, e, beklememeniz gereken bir şeyi beklediğinizin e, belki de ortaya çıkması ile ilgili bu türden küçük çaplı bir araştırmanın da gerekli olabileceğini söylüyor. Şimdi konunun geçmişinde, yakın geçmişindeki duruma bakalım. Şimdi burada da yine bir prens kartı çıkmış, değnek prensi. Şimdi belki de bu konularla ilgili yirmi yaş civarı daha küçük kız ya da erkekleri temsil ettiği için belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olmuş, bir yardımı dokunmuş olabilir size. Onun haricinde sizde belki de biraz gerilim yaratan bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Burada isteksiz değilsinizdir de bu konuda. Uzun zamandır böyle bir şey yapmamışsınızdır ya da hiç buna benzer bir şey yapmadığınız için sizde bir gerilim yaratmıştır. Ama değnek prensi diyor ki istemeseniz de yapmalısınız. Yani burada hizmet etmeden, başkalarına hizmet etmeden hizmet alamayacaksınız. Sizin istekleriniz ancak başkalarının isteklerini gerçekleştirirseniz sizin istekleriniz daha sonra size yardımcı olarak gerçekleşebilir diyor değnek prensi. Yakın gelecek kartına bakalım. Evet, şimdi burada bir duygusal tatmin yaşayabileceğinizi görüyoruz. Bakın kupa dokuzlusu, bir mutluluk, memnuniyet hali. Şimdi belki de burada Çok sevdiğiniz, önemsediğiniz kişilerden belki de çok güzel sözler duyabilirsiniz. Onlar için ne kadar önemli olduğunuzu ya da sizi ne kadar sevdiklerini ifade edebilirler. Bunu fark edebilirsiniz. Ya da e, duygusal tatmin yaşatan, coşkuyla, tutkuyla yaptığınız bazı işler vardır mesela. Bunlara kaptırır gidersiniz kendinizi. Bundan kaynaklı bir duygusal tatmin yaşarsınız. Ama tabii ki buradaki tavsiye konusu, madem böyle bir memnuniyet içerisindesiniz, o zaman e, konu ne olursa olsun yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olmadığınızdan emin olmalısınız diyor. Yani belki de bu konularla ilgili ya da bu kişilerle ilgili olarak hani bazı konular karşınıza çıkabilir. Bu eğilimde olabilirsiniz. Yani hani bazen farkında olmadan bu şekilde davranabiliyoruz. O yüzden bunlara özellikle dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz diyor. Gelelim ilk karta bu sıradaki. Bugünlerde sahip olduğunuz karakteriniz nasıldır acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi kılıç onlusunu görüyoruz. Bakın kılıç onlusu. Şimdi bir konuda bir sonu yaşayacağınızı söylüyor ama bundan sonra sizi artık bu konu üzemeyecek ya da o kişi üzemeyecek sizi. Bu son diyor. En azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz. Yani bir konuda bir sona gelinmiş, yani zaman içerisinde belki de düşe kalka ilerlediğiniz bir konuyla ilgili olarak artık gidemiyorum, yani buradan öteye geçemiyorum, bitti artık dediğiniz bir noktadır bu. Ama dediğim gibi yani burada en azından belirsizlik bitti diye sevinmeliyiz ve bu ruh halinden de çok kısa bir süre içerisinde çıkacağız. Güneş yükselmekte. Çünkü bekliyoruz, yani böyle bir şeyin olmasını bekliyoruz zaten. Ve siz hemen bu konuda planlar yapmaya başlayın diyor. Tabii ki harekete geçmeyin. Bir süreliğine hareketsiz kalmalısınız diyor kılıç onlusu. Ama kafanızda planlar yapmaya başlayın. Siz bundan sonra ne yapacaksınız? Eğer ki bu konuda devam etmek isterseniz edebilirsiniz. Ama isteklerinizi ya da duygularınızı ön planda tutarak değil. Burada mantıklı düşünerek, kendinizi koruyarak, kendinizi korumaya alarak devam etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Ama devam etmek istemiyorsanız da kimse size bir şey söyleyemez. Zaten burada bir beklenti yok diyor bu konuda. Ondan dolayı mantıklı düşünerek burada ne yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor diyor. Gelelim ikinci karta. Burada da çevrenizde acaba ne şekilde görülüyorsunuz, algılanıyorsunuz? Evet, bir savunma pozisyonunda görülüyorsunuz. Bakın direniyor, bir şeye direniyor.
e, gibi görüyorsunuz. Burada tabii sahip olduğunuz bazı maddi varlıklarınızla ilgili bir direnç gösteriyorsunuz. Elinizden çıkarmak istemiyorsunuzdur ama bunun haricinde işte bir planınız vardır, efendim bir duygunuz, düşünceniz, bunu savunuyorsunuzdur. Rekabetçi olun diyor zaten. Hani vazgeçme eğilimindesiniz. Ne tarafa döneceğim, ne şekilde bunu yapacağım. Oldukça sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreçtesiniz. Yani potansiyelinizin en yükseğini göstermeniz gerekiyor belki de. O yüzden bunun farkında olun diyor. Ama hedefinize ulaşmaya ya da bunu en iyi şekilde tamamlamanıza bir adım kaldı. Ama cesaretinizi kaybetmeye de bir adım kaldı. Bunun farkında olun. Aynen bu şekilde devam edin. Neye direnç gösteriyorsanız, neye, neyi savunuyorsanız aynen bu şekilde devam etmelisiniz. Az kaldı diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da umutlarınız, korkularınız nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Evet, şimdi Tılsım Prensi'ni görüyoruz. Tılsım Prensi yirmi, yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Ee, belki de böyle bir kişi sizin odak noktanızda olabilir. Umudunuzda, korkunuzda bu kişi de toplanmış olabilir. Onun haricinde tabii ki burada Tılsım Prensi bir fırsatla karşılaşacağımızı da söyler. Bu bizim biraz acemi olduğumuz, belki de biraz uzak kaldığımız bir konuyla ilgili olabilir. Öğrenmemiz gereken bir şey bu. Hani çok fazla ciddiye almıyoruz ee, ve bizim ne işimize yarayacak haber? Bu konuda çok da fikrimiz yok aslında. Ama ileride siz bundan faydalanacaksınız. O yüzden bu karşınıza çıkan çok da fazla bilgiye sahip olmadığınız bir konuyla ilgili araştırma yapın, inceleyin, dinleyin, bu konuyla ilgilenenleri dinleyin diyor. Başarı hikayelerini dinleyin. Ya da mesela bu konularla ilgilenen kişilerin gözden kaçırdığı bazı detaylar vardır. Siz onları bulup çıkarmaya, yakalamaya gayret edin. Dediğim gibi daha sonra siz bu bilgiden faydalanacaksınız diyor. Aynı zamanda tabii ki bugünlerde hep pratik, faydalı, işe yarar seçenekleri dikkate almamız gerektiğini ya da daha e, ulaşılabilir hedefler, yani uzun vadeli belki de planlar değil de daha ulaşılabilir. E, belki de e, burada bir e, küçük hedef belirledikten sonra oraya ulaştıktan sonra diğer hedefe odaklanmak gibi böyle adım adım ilerlemeyi ön planda tutarsak istediğimiz sonuçları daha e, net bir şekilde alabileceğimizi söylüyor. Gelelim son karta. Şimdi muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız orada. Kelt açılımı olduğu için eğer siz o son kartı görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz.
Evet, şimdi Tılsım altılısı. Şimdi tılsım altılısı cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır. Burada belki de siz bazı parasal yardımlarda bulunacak olabilirsiniz ya da bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi kullanarak bazı kişilere yardımcı olacak olabilirsiniz, ikramlarda bulunacak olabilirsiniz, hediye verecek olabilirsiniz. Şimdi bunları alan tarafta olabilirsiniz. Her iki tarafta görüyoruz çünkü burada. Şimdi veren tarafsanız eğer burada e, iyilik yapıyorum e, gibi düşünmeyin diyor. Sadece burada olması gereken oluyor. Ya da bir beklentiniz olmamalı. Çünkü bu beklentiniz karşılanmayacak en azından bugünlerde. E, bu beklentiyi karşılama potansiyelinde değil karşınızdaki kişi diyor. Yani sadece burada dediğim gibi siz yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. İstediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Doğru olanı yapıyorsunuz. Bu noktada kalın. Eğer alan tarafsanız da burada hemen cevabını vermek zorundayım şeklinde hani kendinizi ezilmiş hissetmeyin. Yine aynı şekilde olması gereken oluyor. Yani burada belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde bir durum da söz konusu olmuş olabilir. Hani zaten yani böyle bir beklenti de olmayabilir karşılıklı olarak ama hani varsa da bir beklenti varsa bu karşılanmayacak. Hani siz de hemen karşılığını vermem gerekiyor şeklinde bir enerji e, içinde olmayın. Gerek yok diyor e, Tılsım altılısı. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.